Arkadaşlar bugün ne videosu çektiğimi yerime geçtikten sonra anlatacağım. Biraz dağınık şu an ev. Özür dilerim. Ben geçeyim yerime ve size anlatayım. Biraz yaklaşayım. Kamera çok uzakta. Geldim. Arkadaşlar bugün sizlerle gitar çalacağım. Daha o kadar bilmiyorum. Kardeşimin gitarı. Kardeşim gayet güzel çalıyor. Bana birkaç şey öğrendi. Daha nota çalmayı falan asla bilmiyorum. Ben daha çok güzel keman çalabiliyorum. Ama gitara deneyeyim dedim. İlk çalışım değil çünkü. Ses çıkarıyorum. Çok güzel. Böyle tutuyorduk. Kadraja girmiyor. Neyse geriye gideriz biz de. Yani. Sonunda aldı mı kadraja? Kameram küçük. Çünkü büyük kameramın şarjı kötü büyük kameramın. Yani şarjı yok. Neyse almasın o kadar. Başlıyoruz. Şarkımı müzik kutusundan seçtim. Şarkının adı müzik kutusu olacak. Kötü söylersem diye korkuyorum. <laughs> Yani çünkü ben daha gitar çalmayı bilmiyorum. Sadece şunu yapacağım. Başka bir şey yapmayacağım. Sadece böyle şeyler yapacağım. Bekleyin. Başlayabiliriz bence. Nasıl başladım ben unuttum. Her şeyi unuttum şu an. Tamam, başlayabilirim. Müzik kutumdayım, sarhoşluğunun, gecenin biri, aptalın biri, kalbimin dışında bekliyor içeri girmeyi. Şarkıcıyım ben, müzik kutumdayım, arayıp bulamadım o şarkıyı. Yani bence öyle olmalıyım. Ben beraber ben, ben beraber ben. Bu gece yağmurda canında bir damlayım. Toprak kokusundayım, ıslanmış selenatım. Bu kadarını şu an ezberleyeyim. Daha çoğunu da ezberleyince daha güzel bir video çekerim size. Birkaç şarkı daha yapacağım ama hangi şarkıları yapsam bilmiyorum. O yüzden şu anlık bu kadar arkadaşlar. Kısa bir video oldu. Daha uzun olmasını inanın ben de isterdim. Gitarla veya kemanla videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız bol bol beğeni istiyorum. Çünkü ben güzel çaldığımı, güzel söylediğimi düşünüyorum. Tam kameraya bakabiliyor muyum? İnanın bilmiyorum.
İnşallah güzel çalmıştırım. Emin değilim. Çünkü ben daha gitarda yeniyim. Bildiğiniz sadece şunu yaptım. Başka da bir şey yapmadım. Güzel çaldığımı düşünüyorum. Çünkü ben yani kemanı biliyorum. Gitarı bilmiyorum. Benim kardeşimin gitarı, zaten söylemiştim videonun başında da. Bir video çektim. Bir yere daha. Kemanla çektim onu. Oradan kemanımı da görebilirsiniz. Bir gün canlı yayında söyleyeceğim. Yani tabii inşallah canlı yayın açabilirsem. Arkadaşlar hadi söylüyorum nereden çektiğimi. Anladınız. Yani ben ne kullanıcısıyım? YouTube kullanıcısıyım ilk önce. Bir de bir Instagram'ım var. Instagram'da şu anlık bir şey atmadım. Bir yerden daha bir şey attım. Yani düşünün düşünün, taşının taşının bulun. Ama benim ne hesabım vardı? 5 takipçisi olan, sadece 5 takipçisi olan. Arkadaşlar benim bu hesabımı takip edenler TikTok hesabımı da takip edebilirler. O da bunun gibi bir çocuk kanalı. Mesela benim bir tane dişçi videom vardı. O çok izlendi ama hiç beğeni tıklanmadı. Ben bakıyorum ve ben de üzülüyorum. Ve inşallah çok güzel çalmıştır. Bu arada arkadan Yusuf prova yapıyorlar Yusuf'la. Yusuf'un kanalına da bir şarkı gelecek. Yusuf'un kanalının adını ben burada söylemiyorum. O da benim kanalımın adını kendi kanalında söylemiyor. İşte bugün ben böyle gitar böyle dın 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 gitarı çaldım. Müzik kutusu şarkısını denedim. Çünkü o şarkıyı çok sevdim. Yani gidip dinleyebilirsiniz. Buradan sonra oraya gidin, dinleyin bence. Çünkü dünyanın en güzel şarkısı, bayıldım. Öyle. Güzel bir şarkı. Gidip dinleyin bence. Ben şimdi burada birkaç gitarla seri yapmayı düşünüyorum. Gitarla şarkı 1'di bu. Gitarla şarkı 2'yi, 3'ü, 4'ü, 5'i çekebilirim. Tabii siz isterseniz, ben onu bilmiyorum. İsterseniz tamam, benim için okey diyeceğim. Yorumlara da yazın ve lütfen ama lütfen abone olmayı, beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Biz burada sizin için emek veriyoruz. Abone olun, like atın, yorumları doldurun. Yorum kısmı şurada bir yerlerde olacak arkadaşlar. Yorum kısmından lütfen yorumlarınızı doldurun.
Videom güzel olduysa kalp atın, kötü olduysa yıldız atın. Veya kötü olduysa siyah yıldız atın, güzel olduysa pembe.
Kendime kendime.
Yani çok güzel olduğunu düşünüyorum. Yani inşallah güzel çalmıştırım bu arada. Ama yani daha çok böyle videonun gelmesini isterseniz abone olun, like atmayı unutmayın. Kaçıncı söylemiştim. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Gitarımı son bir kere şöyle göstereyim detaylı bir şekilde. Böyle bir gitar. Akortları falan gayet düzgün. Şimdi sanırım artık bay bay deme zamanı gerçekten geldi. Bay bay demek hiç istemiyorum. Neyse, bir sonraki videoda buluşacağız sonuçta. Merhaba. Bay bay. Şuradan abone olup zili açmayı unutmayın. Bir de bol bol beğeni atın. Bol bol. Yorumlarınızı da bekliyor olacağım. Okuyacağım. Unutmayın.